Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Saffat Suresi. Adını saf tutmuş meleklere işaret eden ilk ayetten alan ve kainattaki güçlerden söz eden bu sure Mekke'de inmiştir. yüz seksen iki ayettir. İlk üç ayette saf tutmuş meleklere, bulutları sevk ve idare eden güce, zikri yapan dile yahut insana yemin edilerek Allah'ın bir olduğu gerçeği ortaya konmuştur. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Saf saf dizilenlere, o haykırıp sürenlere ve o zikir okuyanlara yemin ederim ki ilahınız birdir. O hem göklerin, yerin ve ikisi arasındakilerin Rabbi hem de doğuların Rabbidir. Biz yakın göğü bir süsle, yıldızlarla süsledik ve gökyüzünü itaat dışına çıkan her şeytandan koruduk. Onlar artık meleği alaya, yüce topluluğa kulak vermezler. Her taraftan taşlanırlar. Kovulup atılırlar ve onlar için sürekli bir azap vardır. Ancak meleklerin konuşmalarından bir söz kapan olursa onu da delip geçen bir parlak ışık takip eder. Şimdi sor onlara, yaratma bakımından onlar mı daha zor yoksa bizim yarattığımız insanlar mı? Şüphesiz biz kendilerini yapışkan bir çamurdan yarattık. Hayır, sen şaşıyorsun. Halbuki onlar alay ediyorlar. Kendilerine öğüt verildiği vakit öğüt almazlar. Bir mucize görseler alay ederler. Bu ancak açık bir büyüdür derler. Gerçekten biz öldüğümüz, toprak ve kemik olduğumuz zaman mı diriltileceğiz? İlk atalarımız da mı diriltilecek? De ki evet. Hem de hor ve hakir olarak diriltileceksiniz. O diriltme korkunç bir sesten ibaret olacak. O anda hemen onların gözleri açılıp etrafa bakacaklar. Durumu gören kafirler, eyvah bize, bu ceza günüdür derler. İşte bu yalanlanmış olduğumuz hüküm günüdür. Allah meleklerine emreder. Zalimleri, onların aynı yoldaki arkadaşlarını ve tapmış olduklarını toplayın. Allah'tan başka onlara cehennemin yolunu gösterin.
Onları tutuklayın. Çünkü onlar sorguya çekilecekler. Size ne oldu ki birbirinize yardım etmiyorsunuz? Evet, onlar o gün zillete boyun eğeceklerdir. İşte bu duruma düştükleri vakit onlardan bir kısmı diğerlerine yönelir, birbirlerini sorumlu tutmaya çalışırlar. Uyanlar uydukları adamlara siz bize sağdan girdiniz, sureti haktan göründünüz derler. Ötekiler de bilakis derler, siz inanan kimseler değildiniz. Bizim sizi zorlayacak bir gücümüz yoktu. Fakat siz kendiniz azgın bir toplum idiniz. Onun için Rabbimizin hükmü bize hak oldu. Biz hak ettiğimiz cezayı mutlaka tadacağız. Biz sizi azdırdık. Çünkü kendimiz de azmıştık. Şüphesiz o gün onlar azapta ortaktırlar. İşte biz suçlulara böyle yaparız. Çünkü onlara Allah'tan başka ilah yoktur denildiği zaman kibirle direnirlerdi. Mecnun bir şair için biz tanrılarımızı bırakacak mıyız derlerdi. Hayır, o gerçeği getirdi ve peygamberleri de doğruladı. Kuşkusuz siz acı azabı tadacaksınız. Çekeceğiniz ceza yapmakta olduğunuzdan başka bir şeyin cezası değildir. Bu azaptan ancak Allah'ın halis kulları istisna edilecek. Bunlar için bilinen bir rızık vardır. Türlü türlü meyveler vardır ve onlar ağırlanırlar. Naim cennetlerindedirler. Tahtlar üzerine karşılıklı otururlar. Onlara pınardan doldurulmuş kadehler dolaştırılır. Berraktır. İçenlere lezzet verir. O içkide ne sersemletme vardır ne de onunla sarhoş olurlar. Yanlarında güzel bakışlarını yalnız onlara tahsis etmiş iri gözlü eşler vardır. Onlar gün yüzü görmemiş yumurta gibi bembeyazdır. İşte o zaman birbirlerine dönerek dünyadaki hallerini soracaklar. İçlerinden biri benim bir arkadaşım vardı der. Derdi ki sen de dirilmeye inananlardan mısın? Biz ölüp kemik sonra da toprak haline geldiğimiz zaman diriltilip cezalandırılacak mıyız? O zat dünyada geçmiş olan hadiseyi bu şekilde anlattıktan sonra Allah Teala orada bulunanlara siz işin gerçeğine vakıf mısınız dedi. İşte o zaman konuşan baktı. Arkadaşını cehennemin ortasında gördü. Yemin ederim ki sen az daha beni de helak edecektin. Rabbimin nimeti olmasaydı şimdi ben de cehenneme getirilenlerden olurdum dedi. Birinci ölümümüz hariç bir daha biz ölmeyecek miyiz? Yalnız ilk ölümümüz başka, ölüm yok ve biz azaba da uğratılmayacağız. Ha?
Şüphesiz bu büyük kurtuluştur. Çalışanlar böylesi bir kurtuluş için çalışsınlar. Şimdi ziyafet olarak cennet ehli için onları bu nimetler mi daha hayırlı yoksa zakkum ağacı mı? Biz onu, zakkumu, zalimler için bir fitne, imtihan kıldık. Zira o cehennemin dibinde bitip yetişen bir ağaçtır. Tomurcukları sanki şeytanların başları gibidir. Cehennemdekiler ondan yerler ve karınlarını ondan doldururlar. Sonra zakkum yemeğinin üzerine onlar için kaynar su karıştırılmış bir içki vardır. Sonra kesinlikle onların dönüşü çılgın ateşe olacaktır. Kuşkusuz onlar atalarını delalette buldular. Şimdi kendileri onların peşlerinden koştururlar. Andolsun ki onlardan önce eski milletlerin çoğu delalete düştü. Kuşkusuz biz onlara uyarıcılar göndermiştik. Uyarılarının akıbetinin ne olduğuna bir bak. Allah'ın ihlaslı kulları müstesna. Andolsun Nuh bize yalvarıp yakardı. Biz de duayı ne güzel kabul ederiz. Kendisini ve ailesini büyük felaketten kurtardık. Biz yalnız Nuh'un soyunu kalıcı kıldık. Sonradan gelenler için de ona iyi bir nam bıraktık. Bütün alemlerden Nuh'a selam olsun. İşte biz iyileri böyle mükafatlandırırız. Zira o bizim inanmış kullarımızdandı. Nihayet ötekiler inanmayanları suda boğduk. Şüphesiz İbrahim de onun Nuh'un milletinden idi. Çünkü Rabbine kalbi selim ile geldi. Hani o babasına ve kavmine siz kime kulluk ediyorsunuz demişti. Allah'tan başka bir takım uydurma ilahlar mı istiyorsunuz? O halde alemlerin Rabbi hakkındaki görüşünüz nedir? Bunun üzerine İbrahim yıldızlara şöyle bir baktı. Ben hastayım dedi. Ona arkalarını dönüp gittiler. Yavaşça putların yanına vardı. Oraya konmuş yemekleri görünce yemiyor musunuz? Neden konuşmuyorsunuz? Dedi. Bunun üzerine yanlarına gelip sağ eliyle vurdu, kırıp geçirdi. Putperestler koşarak İbrahim'e geldiler. İbrahim, yonttuğunuz şeylere mi ibadet edersiniz? Oysa ki sizi ve yapmakta olduklarınızı Allah yarattı dedi. Onun için bir bina yapın ve derhal onu ateşe atın dediler. Böylece ona bir tuzak kurmayı istediler. Fakat biz onları alçaklardan kıldık.
Ondan kurtulan İbrahim, ben Rabbime gidiyorum. O bana doğru yolu gösterecek. O Rabbim bana salihlerden olacak bir evlat ver dedi. İşte o zaman biz ona uslu bir oğul ile müjdeledik. Babasıyla beraber yürüyüp gezerek çağa erişince, yavrucuğum rüyamda seni boğazladığımı görüyorum. Bir düşün, ne dersin dedi. O da cevaben, babacığım emrolunduğun şeyi yap. İnşallah beni sabredenlerden bulursun dedi. Her ikisi de teslim olup onu alnı üzere yatırınca biz ona ey İbrahim diye seslendik. Rüyanı gerçekleştirdin. Biz iyileri böyle mükafatlandırırız. Bu gerçekten çok açık bir imtihandır. Biz oğluna bedel ona büyük bir kurban verdik. Geriden gelecekler arasında ona iyi bir nam bıraktık. İbrahim'e selam olsun. Çünkü o bizim mümin kullarımızdandır. Salihlerden bir peygamber olarak ona İbrahim'e İshak'ı müjdeledik. Kendisini ve İshak'ı mübarek, kutlu ve bereketli eyledik. Lakin her ikisinin neslinden iyi kimseler olacağı gibi kendisine açıktan açığa kötülük edenler de olacak. Andolsun biz Musa'ya da Harun'a da nimetler verdik. Onları ve kavimlerini o büyük sıkıntıdan kurtardık. Kendilerine yardım ettik de galip gelen onlar oldu. Her ikisine de apaçık anlaşılan bir kitabı, Tevrat'ı verdik. Her ikisini de doğru yola ilettik. Sonra gelenler için de namlarına şunu bıraktık. Musa ve Harun'a selam olsun. Doğrusu biz iyileri böylece mükafatlandırırız. Şüphesiz ikisi de mümin kullarımızdandır. İlyas da şüphe yok ki peygamberlerdendi. İlyas milletine Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Yaratanların en iyisini bırakıp da Baal'e mi tapıyorsunuz demişti. Sizin de Rabbiniz, sizden önce gelen atalarınızın da Rabbi olan Allah. Bunun üzerine İlyas'ı yalanladılar. Onun için onların hepsi cehenneme götürüleceklerdir. Ancak Allah'ın ihlaslı kulları müstesna. Sonra gelenler için de kendisine bir ün bıraktık. İlyas'a selam dedik. Şüphesiz biz iyileri işte böyle mükafatlandırırız. Çünkü o bizim mümin kullarımızdandı. Lut da elbette peygamberlerdendi. Hani Lut'u ve ailesinin hepsini kurtardık. Ancak geridekiler arasında kalan yaşlı bir kadın dışında. Sonra diğerlerini yok ettik. Ey insanlar! Siz onların yanlarından geçip gidiyorsunuz sabahleyin ve geceleyin hala akıllanmayacak mısınız? Doğrusu Yunus da gönderilen peygamberlerdendi. Hani o dolu bir gemiye binip kaçmıştı.
Gemide olanlarla karşılıklı kura çektiler de kaybedenlerden oldu. Yunus kendini kınayıp dururken onu bir balık yuttu. Eğer Allah'ı tesbih edenlerden olmasaydı tekrar diriltilecekleri güne kadar onun karnında kalırdı. Halsiz bir vaziyette kendisini dışarı çıkarttık ve üstüne gölge yapması için kabak türünden geniş yapraklı bir nebat bitirdik. Onu yüz bin veya daha çok kişiye peygamber olarak gönderdik. Sonunda ona iman ettiler. Bunun üzerine biz de onları bir süreye kadar yaşattık. Putperestlere sor, kızlar Rabbinin de erkekler onların mı? Yoksa biz melekleri onların gözü önünde kız olarak mı yarattık? Dikkat edin, kesinlikle yalan uydurup söylüyorlar ki Allah doğurdu diyorlar. Onlar şüphesiz yalancıdırlar. Allah kızları oğullara tercih mi etmiş? Ne oluyor size? Nasıl hükmediyorsunuz? Hiç düşünmüyor musunuz? Yoksa sizin açık bir deliliniz mi var? Doğru sözlülerden iseniz kitabınızı getirin. Allah ile cinler arasında da bir soy birliği uydurdular. Andolsun cinler de kendilerinin hesap yerine götürüleceklerini bilirler. Allah onların isnat edegeldiklerinden yücedir, münezzehtir. Allah'ın ihlasa erdirilmiş kulları müstesnadır. Onlar azap görmeyeceklerdir. Sizler ve taptığınız şeyler. Hiçbiriniz Allah'a karşı azdırıp saptıramazsınız. Cehenneme girecek kimseden başkasını. Melekler şöyle derler: bizim her birimiz için bilinen bir makam vardır. Şüphesiz biz orada sıra sıra dururuz ve şüphesiz Allah'ı tesbih ederiz. Putperestler şöyle diyorlardı: eğer öncekilere verilenlerden bize de bir kitap olsaydı mutlaka Allah'ın ihlaslı kulları olurduk. İşte şimdi onu inkar ettiler ama ileride bileceklerdir. Andolsun ki peygamber kullarımıza söz vermişizdir. Onlar mutlaka zafere ulaşacaklardır. Bizim ordumuz şüphesiz üstün gelecektir. Onun için sen bir süreye kadar onlara aldırma. Onların halini gör. Onlar da görecekler. Azabımızı acele mi istiyorlar? Azap yurtlarına indiğinde uyarılarının fakat yola gelmeyenlerin sabahı ne kötü olur. Sen bir zamana kadar onlara aldırma. Onların halini gör. Onlar da göreceklerdir. Senin izzet sahibi Rabbin onların isnat etmekte oldukları vasıflardan yücedir, münezzehtir.
Gönderilen bütün peygamberlere selam olsun. Alemlerin Rabbi olan Allah'a da hamdolsun. Azim olan Allah doğru söyledi.